Merhaba herkese, Serdar ben. Vocab Club'da Açıklayarak İngilizce Hikaye okuyorum serimiz devam ediyor. Kitabımız The Adventures of Tom Sawyer. Tom Sawyer'ın Maceraları. yedinci bölümdeyiz. Önceki bölümlerin oynatma listesini ekliyorum henüz izlemeyenler için. Bu bölümde Injun Joe'nun Hazinesi bölümün başlığı. Bakalım gençler neler yaşayacak. One Saturday afternoon, Tom wanted to have an adventure because he didn't want to think about Injun Joe. Evet, burada treasure, hazine demekti. Adventure kelimemizi de daha önce de görmüştük. Macera anlamına geliyor. Hatta have an adventure olarak kullanılmıştı. Macera yaşamak, maceraya çıkmak gibi. O halde ne diyeceğiz? Bir cumartesi öğleden sonrası Tom macera yaşamak istedi. Bunun gerekçesini de şu şekilde öğreniyoruz. Çünkü o Injun Joe konusunu düşünmek istemiyordu. Injun Joe hakkında, Injun Joe konusu olarak düşünebiliriz bunu. He went to Huck and said, I'm going to look for treasure. Do you want to come with me? Daha sonra ne yaptı arkadaşlar? Huck'a gitti ve şunu söylüyor. Ben hazine arayacağım. Hazine treasure'dı. Aramak da look for arkadaşlar. Burada farkındaysanız farklı bir renkle çizeyim bunu. Gelecek zamanı ifade eden going to kullanılmış. O halde planladığı, e, going to ge-, gelecek zamanı kullanmak için, e, karşımıza çıkan kalıplardan bir tanesi. Bir tanesi will'dir, diğeri going to'dur. Going to'yu hangi amaçla kullanacağız? Gelecek zamanda planladığımız eylemler için kullanacağız. O halde buradan da Tom'un bu hazineyi aram-, arama konusunu planladığını anlıyoruz. Ve ona da Huck'a da benimle gelmek ister misin sorusunu yöneltmiş. Huck always liked an adventure. Oh yes, he said. Where can we look? Huck her zaman macerayı severdi ve evet yanıtını verdi. Nereye bakaya-, bakabiliriz, nereyi arayabiliriz diyor. Let's start looking in the old house near Missus Douglas's house. Old houses are good places for treasure, Tom answered. Tom'un yanıtı şu arkadaşlar. Bayan Douglas'ın evinin yakınındaki eski eve bakalım. Eski eve bakarak başlayalım diyor Start Looking'le. Eski evler hazine için iyi yerlerdir yanıtını veriyor. Good places, iyi mekanlardır, iyi yerlerdir. Ne için? Hazine için. The boys went to the old house. They wanted to look at every room. First, they went into the kitchen and then they went into the bedroom. Gençler eski eve gittiler. Her odaya bakmak istediler. İlk olarak mutfağa gittiler. Daha sonra ise yatak odasına gittiler. Gittiler, girdiler de diyebiliriz burada. Bakın go into'yu görüyoruz.
Suddenly, two men came into the kitchen, Injun Joe and his friend. The boys were afraid and stayed in the bedroom very quietly. Ve bir anda iki adam mutfağa girdiler. Kim bunlar? Injun Joe ve arkadaşı. Gençler korkmuştu ve yatak odasında çok sessiz bir şekilde kaldılar. Injun Joe walked across the kitchen. "We can put our money here," he said to his friend. Injun Joe mutfağın karşı tarafına yürüdü ve arkadaşına şöyle söyledi. Biz paramızı buraya koyabiliriz. He started to dig under the floor with his knife. Bıçağıyla zemini kazmaya başladı. Dig fiilimiz kazmak arkadaşlar. Under the floor dediğimizde zeminin altı, yani mutfak zeminini kazıyorlar şu anda. "What's this?" Injun Joe said. "I'm going to get it out." Injun Joe ne bu diye soruyor. Kazarken bir şey buluyor, bunu anlıyoruz. Ben bunu çıkaracağım diyor. Get out ifademiz. There was a big box under the floor. He opened it with his knife. There was a lot of money in the box. Ve yerin altında, zeminin altında büyük bir kutu vardı. O bıçağıyla bu kutuyu açtı ve kutunun içinde epey bir para vardı. "Look at that money," his friend said. "Let's go now. We can come back and get it tomorrow." Arkadaşı şu paraya bak dedi. Hadi şimdi gidelim, yarın geri gelebilir ve onu alabiliriz diyor. "No," Injun Joe said. "We're going to take it with us now. We can take it to that place. You know, the place under the cross." Injun Joe ise hayır yanıtını veriyor arkadaşına. Biz bu parayı, bu kutuyu yanımızda götüreceğiz. Şimdi alacağız ve götüreceğiz ve biz onu oraya götürebiliriz. Oraya ile kastettiği yer, yerde biliyorsun yani hacın altındaki yer ifadesiyle bunu da açıklamış oluyor. That place'i. Haç var artık, bir haç kafanızda canlandırın. Daha sonra öğreneceğiz neresi olduğunu, onun altına götürebiliriz diyor. Then the man went out of the house. Injun Joe talked quietly to his friend. The boys listened and were afraid. Daha sonra adamlar evden dışarı çıktılar. Injun Joe arkadaşıyla sessiz bir şekilde konuşuyordu. Gençlerse dinlediler ve korkuyorlardı. Dinliyorlardı ve korkuyorlardı. Tabii burada was listening olabilirdi arkadaşlar. Buradaki kalıp biraz daha hani bu düzeye uygun olarak past continuous yerine sadece past simple kullanılıyor, aklınıza bulunsun.
Tom said, "Did you hear that? He wants to kill us." Tom şöyle söylüyor, bunu duydun mu? O bizi öldürmek istiyor. They went out of the house quietly and went home. Daha sonra çocuklar arkadaşlar evden dışarı çıktılar sessiz bir şekilde ve eve döndüler. The boys were afraid of Injun Joe, but they wanted to find his treasure. They watched his house every night, but they didn't see Injun Joe or his treasure. Çocuklar Injun Joe'dan korkuyorlardı fakat onlar Injun Joe'nun hazinesini bulmak istiyorlardı. Ve her gece Injun Joe'nun evini izlediler fakat onlar Injun Joe'yu ya da hazinesini göremediler. Evet, bu bölümü anlatan bir görselle de videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Mutfakta yaşlıca bir adam, his friend dedi ama burada resimde yaşlı bir adam görüyoruz. Sonrasında Injun Joe mutfakta işte mutfağın zeminini kazıyorlar. O sırada hani paralarını koymak istiyorlar ama başka bir para dolu kutu buluyorlar. İlginç şeyler yaşanıyor. Bakalım sonraki bölümde neler yaşanacak? Bunları da hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. O videoda görüşürüz. Hoşça kalın.